Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar, her gün sizler için yepyeni haberlerden oluşan yeni videolarımı kanalımda sizlerin beğenisine sunmaktayım. Umarım kanalımdan ve videolarımdan memnun kalıyorsunuzdur. Öyleyse bana destek olarak kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve bol bol yorum yapmayı unutmayın. İşte sizler için Kadir Doğulu ve Neslihan Atagül çiftinden yepyeni şoplu fotoğraflardan ibaret bir video hazırladım. Arkadaşlar, fotoğraflar her ne kadar şoplu olsalar da fanların ilgisini çektiği için ben de bu tip videoları arkadaşlar paylaşmak zorundayım. Arkadaşlar, sizlere iyi seyirler diliyorum. Yorumlarınızı bekliyor olacağım. Şimdilik benden bu kadar olsun. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın.